Arkadaşlar merhaba. Son zamanlarda internette oldukça fazla sayıda doğal tedavi, o otu, bu otu, bu çöpü tedavilerine denk gelmeye başladım. Tek tek arayan soran hastalara cevap vermek yerine bir genel video çekeyim, bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Ee, özellikle kırlangıç otuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Ee, iddiaya göre e, hem miyop, hem hipermetrop, hem astigmat, hem sarı leke, hem göz tansiyonu, nereden kaynaklanırsa kaynaklansın, bu ot iyi geliyor. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz tabii ki. Gözün ön arka uzunluğunun uzun olmasına miyopi diyoruz. Kısa olmasına hipermetropi diyoruz. Ön tabakanın yamukluğuna astigmat diyoruz. Bir ot uzun gözü kısaltacak, kısa gözü uzatacak, yamuk gözün kurvatörünü düzeltecek. Senin beslenmeyen retinanda ölmüş hücrelerini geri getirecek. Böyle saçmalık, böyle zırvalık olmaz. Ee, bilmediğiniz abuk sabuk şeyleri lütfen gözünüze sokmayınız. İyi